Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe 3'teyiz bugün. Çok güzel bir kaplamamız var. Pikachu kaplamamız. Tanju Akdoğan Pikachu kaplaması galiba onun tırı böyle, yani ben bilmiyorum açıkçası ama çok hoşuma gittiği için kullanmak istedim. Sahibini bulamadık. Sağ olsun Melih de yardımcı olmaya çalıştı ama kimin yaptığını bulamadık. Eğer ulaşırsa hani bu benim kaplamam diye aşağı yazabilir. Biz de teşekkür ederiz kendisine. Buradan yine tanımasam da teşekkür ediyorum. Çok güzel bir kaplama olmuş. Yine Scania ST'miz var. Çünkü kaplama bu araca özeldi. Yani ben aracı değiştirmek istedim ama kaplamayı görünce yine aynı aracı kullanırız, sıkıntı olmaz diye düşündüm. Sadece aracın, bir dakika şu sesten bir kurtulalım. Motor gücünü düşürdüm. 410 beygire. Tremolo'dayız gördüğünüz gibi ve bir kargo alacağız. Ve Curtain Side 2 dorsesi için yapılmış. Hani onu da soran arkadaşlar olursa buradan söylemiş olayım. Bizim zaten Discord kanalımızda paylaşıldı. Aşağıdaki linkten Discord kanalıma gelip siz de bu kaplamayı alabilirsiniz. Zürih'e bir yük var. Stuttgart'a var. Airolo hep var zaten. Leh var. Leh çok uzun sürer. Aslında bu sefer de öbür tarafa doğru gidelim. Zürih'e gidelim. Hep tam bu tersinden geliyorduk. Ne taşıyacağız? Sebze. 18 ton. İşi almak istiyor muyuz? Bence istiyoruz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olarak beni destekleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Abonelikleriniz, beğenileriniz benim için çok önemli. Bunu da belirtmiş olayım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi gidelim bakalım. Nereden gideceğiz? Ben bunu hep şaşırıyorum ya. Soldan gideceğiz galiba değil mi? Şuraya bir yere gideceğiz. Şuraya mı gideceğiz? Evet, şöyle şuraya gideceğiz. Bu arada şöyle bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle hemen bu gerçekçiliğe bayıldım çünkü. Aracı boşa atıyorum. El frenini indiriyorum. Bakın yavaş yavaş araç salmaya başladı. Ben öncelikle yanlış mı görüyorum diye düşündüm. Sonra bir baktım el freni çekmemişim. İmdat frenini. Dolayısıyla araç yavaş yavaş kayıyor. Burada 0 yazıyor hala. Ona bakmayın. Ama araç kaymaya başlıyor. Bakın el freni çekince de duruyor. Gerçekten çok müthiş olmuş bu da. Yani oyunda böyle ufak tefek beni etkileyen şeyler var. Zaten fiziği ayrı. Sesler. Bakalım. Bu oyunun yapımcılarından Wanda Software'den yeni bir oyun gelecek. Ne zaman geleceği belli değil. Ama online olacağı da söyleniyor o oyunda. Böyle ufak tefek söylentiler var. Sizlere şimdiden bilgisini vermiş de olayım. O oyunda gelince beraber yine oynarız. Erken erişim olarak mı çıkar, nasıl çıkar bilmiyorum. Şu an o kadar bir bilgi yok oyunla alakalı. Ama yapımcılarla konuştum. Biz de anında ulaşacağız. O müjdesini vereyim size. Umarım ben İstanbul'da değilken çıkmaz oyun. Çünkü bu izlediğiniz video büyük ihtimalle stok video. Ben bir süre burada olmayacağımı söylemiştim birkaç video önce. Ben şöyle aslında park etmeyi atlasam süper olacak. Hızlı da geçelim. Kargomuz yüklensin.
Bir de onlarla uğraşmayalım. Işığımız kapandı mı? Yok. Çok tatlı değil mi ya? Ben bu arada normalde hiç seyretmedim şeyi, Pikachu'yu. Ama çok güzel olmuş. Bu aslında Pikachu karakterlerden biriydi. Bu çizgi filmin adı başka bir şeydi ya. Pokemon, Pokemon. Heh. Benim böyle gençlik çağlarıma denk geldi. Hani çocukluk dönemime değil de. O yüzden de çok bilmiyorum Pokemon'u. Sonradan böyle Pokemon Go diye bir şey çıkarttılar. Böyle elinizde telefonla gezerek bir şeyler avlıyordunuz falan. Yani avlıyordunuz derken bir şeyler buluyordunuz böyle. Karakterler falan. Yumurtalar, bir şeyler. Yani böyle enteresan bir oyun çıkartmışlardı. İnsanlar böyle onunla geziyorlardı. Yanlış hatırlamıyorsam o oyunla ilgili saçma şeyler de oldu. İnsanları evden çıkartıp evlerini soyanlar <laughs> falan olmuştu. Yani böyle Amerika'da özellikle sanırım. İlginç bir hikayesi vardı yani o oyunun. İlk çıktığında acayip ses getirmişti. Bir anda zaten müthiş bir satış rakamlarına ulaşmıştı. Ama ben oynamadım hiç. Yani yüklemedim bile. Adamın birazcık uykusu var. Yakıtımız da biraz az gibi. Ama sanki her türlü gideriz şeye. Aman tanrım, el freni. <laughs> El freni çektim vallahi, yapabileceğim bir şey yok. Pika pika pika. Böyle ses çıkartıyordu yanlış hatırlamıyorsam Pikachu. Bakayım el freni çekince. Yok. Lastikler kilitlenmiyor ya. El freni çekince ben böyle bir lastiklerin kilitlenip duman çıkarmasını falan beklerdim. Trucks and Logistics'te öyle bir şey var. Tabii o PC oyunu ama onda gayet güzel oluyor. El freni çektiğiniz anda böyle bir lastikler kilitleniyor, duman çıkıyor falan. Burada onu getirmemişler. Sürekli bir su sesi var. Şırıl şırıl dere akıyor yanımızda. Şöyle roterder yapalım ya. Heh. Artırmamız lazım. Sanki 1 ile 5 arasında çok bir fark yok gibi roterderde. Oo, birileri uçtu yine. Yani bak şimdi atladı onun önüne, çarpacak.
O çarpmadı ama biz çarpıyorduk az kalsın. Oo, üstünden geçiyoruz. Pika pika. 10. viteste mi kalktım ya ben yanlışlıkla? <laughs> Orada şelaleye melaleye bakarken vitesi unuttuk. Yılan gibi kıvrılıyoruz be. Bak bak bak. <laughs> Yeni oyunda otobüs, araba vesaire onlar da olacak söyleniyor. Olacağı söyleniyor arkadaşlar. Yani birkaç bilgi var işte bu şekilde. Daha devamını öğrenemedik. Ama yavaş yavaş onunla ilgili bilgiler de gelmeye başladı. Özellikle işte bu yeni oyunda online sürümün deneneceği, ondan sonra işte Truckers of Europe 3'e ekleneceği gibi şeyler söyleniyor. Burası, bir saniye. Burada böyle bir şey yoktu. Ha, vardı. Ben buradan bu tarafa hiç gitmedim ya. Veya çok önce gittik galiba, hatırlayamıyorum. Şu benzinciyi hatırladım. O kadar uzun süredir buradan bu tarafa gitmemişim ki. Hep vapurdan çıkıp Tremolo'ya gidiyorduk. Tremolo'da benim bir şeyim yoktu tabii. Garajım yoktu. Garajı almadığımız için Tremolo'dan başlayamıyorduk. Garajı aldıktan sonra da evet, ilk defa bu tarafa doğru gidiyor olabilirim. Bu aralar bir canlı yayın yapasım vardı. Bir türlü ayarlayamadım arkadaşlar. Ama yani gidip döndükten sonra inşallah yaparız. Turkcell sağ olsun bu ay benim internet hızımı arttırmış. Ve download'um çok değişmedi. Benimle alakalı bir durum olarak değişmedi. Ben Powerline kullanıyorum. Kanalda zaten videosu var. İzleyebilirsiniz. Bu elektrik hattı üzerinden internete taşıyan şeyler. O bende 100 megabit'e kadar destekliyor. Ama şöyle bir güzelliğini öğrendim. Hem download'da hem upload'da 100 megabit'i destekliyormuş. Dolayısıyla şu an internetim aslında download olarak 1000 megabit'e çıktı. Upload'um da 100 megabit'e çıktı. Download olarak 1000 megabit'i bilgisayarda göremiyorum. Telefonda falan görüyorum ama upload'da 100 megabit'i görüyorum. Dolayısıyla da zaten bizim için lazım olan, yani yayın için lazım olan upload olduğu için çok rahat bir yayın yapabiliriz diye düşünüyorum. Onun için de bakalım bir ara yayın yapacağım.
Geçenlerde sürekli canlı yayın yaptığımız bir hafta olmuştu. Belki bir tane böyle yine canlı yayın haftası yaparız. Hazır upload'umuz da artmışken. Bu arada aşağıya linkini bırakmış olmam lazım. Artık bir Kick kanalım var. Sizi Kick'e de davet ediyorum arkadaşlar. Canlı yayını orada yapabiliriz. Öde dedim. Hızlı yolculuk yapmayalım. Şöyle aracımızı durduralım. Araçtan inip hatta yürüyebiliriz de. Evet, iyice durdurduk arabamızı. Ve şöyle biraz gemi yolculuğu yapalım. Dediğim gibi Kick'te yayınlara başlayacağım. Kick hesabımı açtım simulaworld olarak. Sizler de oradan takip edip yayınlara gelebilirsiniz. Yani zaten YouTube'da canlı yayın yapıyordum. Ama şu Kick'i de merak ediyorum. Herkes oradaymış artık. <laughs> Benim neyim eksik dedim ve ben de Kick'e girdim. Hiç daha yayın açmadım orada. Büyük ihtimalle dediğim gibi döndükten sonra yaparım. O yüzden hani bu stok videodan sonra sizler de takip ederseniz ya aşağıdaki linkten ya da simulaworld diye aratarak bulabilirsiniz zaten. Daha yukarı çıkabiliyor muyduk ya? Ha, bir tane daha var. Ya böyle olunca tabii zor oluyor ikisini beraber yönetmek. Şöyle çıkabilecek miyim bakayım. Evet, çıktık. Hem bakışı hem şeyi yapamıyorum. Emülatörde oynadığım için. Ama siz tabii telefonda, tablette iki parmakla çok rahat yapabilirsiniz. Bu şeyler bir işe yaramıyor tabii. Evet, yolculuk birazcık böyle bulutlu falan gidiyor. Yağmur mu yağacak veya karşıya geçtiğimizde yağmurlu olabilir. Keşke buraya böyle birkaç tane daha araba, otobüs falan bir şeyler ekleseler ya. Yani koskoca feribotta tek bizim olmamız biraz saçma oluyor. Tabii diğer araçları buraya koymaları zor. Ama en azından işte ekran yüklenirken araçlar hani binme animasyonu olmasa sadece kalabalık olsun. Sonra inme animasyonu olmasın. Mesela şeyde de öyle. ETS'de de öyle. Binme inme animasyonları görmüyoruz araçların. Ama en azından bir iki tane araç oluyor. Aralarında park ediyoruz falan. Geldiğimiz zaman da onlar inmiş oluyor. En son biz iniyoruz gibi böyle hani basit bir şekilde bile yapılsa böyle boş olması çok saçma gözüküyor çünkü bence. Hoşuma gitmiyor benim. Kara göründü mü? Kara görünmedi hala. Şuraya bir yere gidecektik sanki ya. Bura mıydı? Böyle sağa döneceğiz gibi hatırlıyorum en son ama şurası olması lazım. Şöyle tam benim üst tarafımda, şuralarda bir yerde. <laughs> Gösteremiyorum. Ekran ters oluyor. Yani ben solu gösteriyorum, orada sağı gösteriyor gibi oluyor. O yüzden şey yapamıyorum. Ha bak. Doğru yeri göstermişim. Buraya gidiyoruz. Sanki böyle dağlara gidiyormuşuz gibi yapıp Oradan bir fake attı bize. Yavaş yavaş inelim aracımızın yanına. Allah. <laughs> Yavaş yavaş inelim derken lömp diye aşağı düşmem. Evet. Hadi. Hadi başarabilirsin. Yine aşağı düştük. Ayarlayamıyorum. Anam geldik bile. Dön şöyle. Vay aslanım be. Nasıl duruyor Scania'm. Binelim aracımıza biz en iyisi. Biz yürüyemiyoruz ya. Bizden iyi şoför oluyor sadece. Çalıştı mı araç? Vay vay vay. Hadi bakalım. Korna değiştirme olayı falan da gelse güzel olur bu arada ya. Kornalarımızı değiştirebilsek. Evet şöyle inerken aracın sallanımlarını, sallantısını size göstermek istiyorum. Çok güzel ya fizik. Bu oyunda fizik ve ses çok güzel yapılmış gerçekten. Umarım yeni oyuna da en az bunun kadar yansıtırlar. Hatta daha iyisi olur diye tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Wanda Software ve sanki başka bir yapımcı daha, yani ikisi birleşerek yapıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi diğer yapımcıyı hatırlayamadım ama Wanda Software tek başına yapmıyordu diye hatırlıyorum. Yani bilen arkadaşlar yorumları yazabilir veya yanlış söylüyorsam aşağıda belirtebilirsiniz. Ama güzel olacak gibi düşünüyorum. Ne zaman çıkacağıyla ilgili vesaire bir bilgim yok. Daha önce bir shorts videosu çektim. Truckers of Europe 3 ile ilgili yakın zamanda. Orada da mesela oyunun işte Eylül ayında bir güncelleme gelme ihtimali olduğunu söylemiştim. Daha hala Eylül ayı içerisindeyiz. Hala sözümdeyim. Bakalım bu ay içerisinde bence küçük de olsa bir güncelleme gelir diye düşünüyorum. Bu arada bir şey bildiğimden değil ya veya bir yerden duyum almamla alakalı değil. Sadece benim düşüncem. Yanlış anlaşılma olmasın yani. Bir yerden duymuşum gibi söylemeyeyim. Ama bu ay belki bir güncelleme veya işte öbür ayın başında bir güncelleme gelebilir. Gelse süper olur. Aslında gönlümden geçeni söyleyeyim. Ben her ay böyle küçük küçük bir şeyler gelmesini isterim oyuna. Her ay bir güncelleme olsa, her ayda ufak da olsa bir şey getirseler. Yani ben çok yükseklerde gözüm yok. Ufak da olsa bir şeyler gelse güzel olur. Oyunu diri tutmak anlamında da çok faydası olur.
Siz de tabii düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Yani siz oyunla ilgili neler bekliyorsunuz, neler istiyorsunuz? Veya hala oynuyor musunuz? <laughs> Truckers of Europe 3'ü oynamamaya başlayan da büyük bir kitle olduğunu biliyorum çünkü. Oyunu silip küsen diyeyim. Evet, rötarderi açma zamanı çoktan geçti. Buradan 9'da ineriz herhalde. Oo, bu ne? Sabah güneşi mi, akşam güneşi mi? Saat kaçtı ya? Bakmadım hiç. Bakalım şuradan. Evet, akşam güneşiymiş. Gün batıyor. Günü batırıyoruz. Biz gidene kadar güneş batmış olur mu bilmiyorum ama şöyle bir arkamıza bakalım. Of of of. Sağdaki araba bizi evet hızla geçti. Akşam güneşi güzel geliyor arkadan. Ama önümüze bakmamız lazım. Son anda <laughs> aklıma geldi. Dedim bir şey olacak şimdi. Ama ben dönene kadar oldu bile. Yol 100 küsür kilometreydi yanlış hatırlamıyorsam. 170 miydi neydi gideceğimiz yol? Çok zorlanmayız diye tahmin ediyorum. Yani kısa bir süre sonra varırız herhalde. Kesmeyeceğim o yüzden. Bazen yol çok uzun sürünce en azından arayı kesiyorum. Hani sizleri de sıkmamak adına. Videonun da böyle çok uzun olmaması adına. Ama bu videoda bence kesmeden de bitirebiliriz. Başlangıçta tabii biraz uzun sürdü. Konuştum. <laughs> Yol kısmı çok uzun sürmeyecek. Aslında bakayım diyorum ne kadar kaldı ama şu virajı bitirelim öyle bakayım. Çünkü bakarken tam virajda bakarken bu sefer sıkıntı olabiliyor. Şöyle düzlüğe çıkalım öyle bakayım. Yani diyor ki 63 kilometre gelmişsin. 179 kilometreymiş, evet. Doğru hatırlıyormuşum. Daha hala 100 kilometremiz mi var yani? Acaba şu şeyi sayıyor mu? Feribotla geçtiğimiz kısmı sayıyor mu? ETS'de sayıyor mesela onu.
Hem zaman olarak sayıyor hem kilometre olarak sayıyor yanlış bilmiyorsam ETS'de. 24 saat diyor mesela, 12 saatini zaten vapurda geçirmiş oluyorsunuz. Burada da tabii mesela hızlı geç dediğinizde, video izlediğinizde çabucak geçiyorsunuz ama ETS'de hiç öyle bir şeye ihtiyaç yok. Zaten direkt geçiyorsunuz diğer tarafa. O yüzden de o 12 saat anlamsız oluyor yani. Veya kaç saatse artık yani o geçiş süresi zaten size yansımıyor sonuçta. Burada da onu ekliyor mu acaba üstüne? Bu arada tam gece oldu. Adamın uykusu geldi. Hepsi bir arada olacak. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. O akşam güneş de müthiş geldi ya. Vallahi. <laughs> Şöyle bir el frenine asılayım dedim. Şöyle bir kenara çekeceğim. Bir fotoğraf çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bir fotoğraf çektim. Biraz karanlık oldu ben çekene kadar ama idare ederiz artık. Güneş batmış çünkü. O kadar hızlı ilerliyor ki tabii o arada kaçırdım. Her neyse, ben ona bakarım. Tam o arada adamın uykusu da geldi. <laughs> Evet, dediğim gibi bu stok videolarımdan bir tanesi arkadaşlar. Şu an siz bu videoyu izliyorsanız zaten ben İstanbul'da değilimdir. Aynı zamanda hani bunu hangi gün yayınlayacağımı da bilmiyorum. Şu an kafamda hani o plan yok. Ama bir aksilik olmazsa her güne videomu hazırladım. Ve onları böyle peş peşe her gün, yine hafta içi her gün özellikle izleyeceğiniz şekilde ayarlayacağım. Yetiştirebilirsem belki hafta sonuna da bir tane video koyabilirim. Yani bakalım. Belki de bunu hafta sonu izliyor bile olabilirsiniz. <laughs> Bu tarz işte bir yerlere gittiğimde ben PC'de oynadığım için, yani laptopta oynamadığım için yanımda götüremiyorum. Dolayısıyla önceden videoları çekip hazırlayıp zamanlamam gerekiyor, planlamam gerekiyor. Yoksa bir hafta boyunca hiç video gelmeyebilir yani. Onu da ben istemem. Bilmiyorum, siz de istemezsiniz herhalde yani. Yapma, yapma. Evet, durduk. O arada yeşil de mi yandı? <laughs> İyi olmuş. Niye vites değiştiremiyoruz ya? Bazen bire ikiye atamıyorum, geriye atamıyorum. Bir şey oluyor şanzımana. Dayıcım müsaade edeceğim mi? Etmeyeceğim. Vay arkadaş ya. Nasıl bastı adam? Ben geçmeyeyim diye resmen.
Ve geldik. Her zaman buradan yük alıp giderdik Tremolo'ya. Bu sefer tam tersini yaptık. Yükümüzü buraya getirdik. Bir sıkıntı olmadan geldik. Evet. Gece de böyle fosforlu gibi oldu ya. Park ederiz herhalde ya. Zaten yükü alırken de şey yapmadım. Park etmeyi yapalım bari. Şöyle döndürebilirsek. Pika pika. Hop. Yine bak geri vitese geçmiyor. Allah Allah. Bazen yapıyor bunu. Neden olduğunu bilmiyorum. Ben manuel oynuyorum. Yani oyunda. Manuel daha rahat geliyor çünkü bana ama bazen böyle bir sıkıntı yaratıyor. Hop. Yüzde durdurdum yine. O hem gecikme hem de hasar cezası almışız. Nereye çarptık ki biz ya? Allah Allah. Hiç farkında bile değilim. Evet. Benim açımdan gayet eğlenceli, güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.